Merhabalar arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. Biliyorsunuz ki Roblox kapandı. Ama geri geleceğine ben inanıyorum. Çünkü boşu boşuna neden kapatsınlar? Yani adamlar haklı aslında. Orada kötü oyunlar var ama bazı çocuklar yani gidiyor parkur oynuyor. Gidiyor normal böyle güzel oyunlar oynuyor. Ama onlara rağmen gittiler. E, illa Roblox'u kapattılar. Ben buna çok sinirlendim. Bayağıdır da video atamıyordum. Çok hastayım arkadaşlar. Bir geçmiş olsunuzu dilerim. Yani. Ben buna çok sinirlendim abi. Neden boş boşuna kapatıyorlar? Neyse ben hemen videomuza geçelim. Barley ile giriş yapmayacağım. Barley ile yapmayacağım. Colt'la oynayalım. Colt'un kostümünü değiştireceğim arkadaşlar. Dur şunu seçelim. Tamam, şimdi oyuna başlıyoruz. Benim yanımda adam mı var? Tamam. Tek hesaplaşma oynayacağım. Buna daha çok kupa kasılıyor. Arkadaşlar, eğer sizler de yani Roblox'un kapanmasına karşı duyuyorsanız yorumlara belirsin ya da kendi kanalınız varsa oradan da video atabilirsiniz Roblox'la ilgili. Abi ben oyunu oynarken hep emoji at atma hastalığım var. Emoji atmazsam oyun oynayamıyorum. Carl'a dikkat edeyim. Carl, şey Edgar var. Edgar, Edgar var. Edgar'a yaklaşmayacağım abi. Bulaşmayacağım. Ben biraz şuradan. Kaç tane Edgar var oğlum? Bak git, bulaşma bana. Ah be. Neyse tekrardan. Kaç kupa verdi az. Üf. Neyle oynasak arkadaşlar?
I bring you the gift of darkness.
Mortis yıldızlarının altındayla oynayacağım biraz. Kostüm yok abi ya. Kostüm yok bende. Çok az var. Kostümleri de bu maçtan sonra bir iki el attıktan sonra falan gösteririm.
Have much fear, Mortis is here.
Abi Mortis'in şöyle bir kötü yanı var. Yani hasar verme şeyleri iki dakikada doluyor.
I am a creature of the night.
on saatte doluyor.
Slice and dice.
Bak git ya.
You fiend!
Bo gel bo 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 bo. Bo'yu killeyeceğim, hayır hayır. Tamam gelme gelme. Ah be. Ben de aç gözüm. İlla o enerji küpünü alacağım değil mi? Mal olduğum için kaybettik arkadaşlar. Bana ender çıkar abi. Ben bildiğin. Bana en, ender çıkar. Hadi. Totem yapmayacağım.
Mythic.
Of. Neyse iyi çıktı. Oğlum burada ne ya?
Pirate Ponage! Shiver me limber timbers!
Darly'nin çok az kostümü var.
Double barrel barrel for the win! Yo ho ho!
Tamam arkadaşlar şu mobizemi şu tarafa alıyorum. Ve ben de şu saf gümüş Darly'yi alacağım. Hatta elmasım olursa şunu almayı istiyorum.
Watch out, here I come.
Şu Colt var ya. Bayağı istiyor. Benim bir planım var.
Mortis, bringer of doom!
Ben burada iki saat bekleyeceğim. Tabii beni burada kimse bulur. Bekleyin arkadaşlar.
I am a creature of the night.
Burada bayağı bekleyin.
Şunu killi hemen. Duman geliyor. Hadi ol. Killedim ben. Üf. Mortis değil abi. Benim öyle iyi oynadığım bir karakter seçmem lazım. Frank de bayağı iyi oynuyorum. Edgar'la bayağı iyi oynuyorum. Edgar'ı seçmeyeceğim. Frank'in bir de şu şey var ya. Bak bunu çok istiyorum. D J Frank. Galiba Frank'in bak taş devri Frank, bir de mağara adamı Frank var. Ama bütün kostümleri de çok iyi bunun. Şu saf gümüş hariç. Uf. Abi şuna bakın ya, aşırı iyi. Bu da bayağı iyi. Ama benim aralarından en sevdiğim e, şu abi, şu aşırı cool değil mi? D J Frank. Ve ben en çok Tara'nın hiç kostümlerine bakmamıştım. Tara'nın da bayağı iyi kostümleri var. Ee, kimle oynasam ki? Emz'le oynayayım mı? Yok, Emz zaten en az. Ben Barley ile oynayacağım.
Let my way. Time for more humiliation.
Ben yine de bayağı iyiyim. Sonra da belki Barley ile oynarız arkadaşlar. Tamam.
Time to turn that frown further down.
Bir şey söyleyeceğim. Benim ben şu an bacağım Max olmasaydı yenerdim ben.
Not gonna
Bu olmadı, tamam. Ben malım. Mal olduğum için. Ben Brawl Stars'ı zaten oynamıyorum çok. O yüzden
War is my canvas. Time to doodle.
beni eklemeye, eklemek isteyenler varsa Valif ismim. Hayır bakın şuradan görebilirsiniz.
Bottoms up. This one's on the house.
En sevdiğim savaşçı neymiş? Benim en sevdiğim savaşçı sekiz bit abi.
Game not over.
Evet öyle.
Mecbur olarak kalsın bu. Hep de karakter seçiyorum ya artık. Boş yapmayayım ben de. Ay ben şu an aralarından en istediğim karakter e, gene açılıyor şu an. Ay ben şu an aralarından en istediğim karakter Clandy var, Piper var, Bibi var. Bunları istiyorum. Bea, Nani, Colette'yi de bayağı istiyorum. Rico, Tick, Ghost, Penny onları da bayağı istiyorum. Ama en çok istediğim Dynamike. Dynamike yani. Aşırı istiyorum. Tamam, yine buna başlayalım. Tek, tek hesaplaşmada ben çok iyi oynayamıyorum. Ben önceden mal gibi sesimi full açıp sesim duyulmamıştı arkadaşlar.
Very nice to meet you, Sparkle.
Şu an inşallah duy duyuruyor olur.
Oh, don't need the horn.
Bernie bayağı iyi ya.
Sweet and sour candy is my power.
Da, bir de ben bunun emojisini aşırı seviyorum. İnşallah şurada biri vardır. Yok. Olsaydı korkudan altına sıçıp çıkardım. Adam bir anda nasıl şey yaptı ya?
Oh, don't I made mistakes, just happy little accidents.
Hayır. Tamam, karakter değiştirelim mi değiştirmeyelim?
Floor is my canvas.
Değiştirmeyelim hemen.
Time to doodle.
Ben kasacağım arkadaşlar, ben bayağı. Yani sekiz ranktayım. Benim, ben de mal olduğum için en çok rankım yani on altı. Çünkü ben mal gibi iki bin yirmi ikiden beri oynuyorum oyunu ama iki bin yirmi üçte oyunu sildim.
Sweet and sour candy is my power.
iki bin yirmi dörtte indirdim.
Salty, sour, and
Tamam, aynı yere attım onu. Kaçtı.
salty unicorn.
Aa! Tamam. dokuz.
Great. Time for more humiliation.
Tamam. Abi Pum Rosa mı? Baley mi? Rosa.
Like a tree and leaf.
Rosa'yı da da yedi rankmış. Emz ama beş rank. Emz yeni karakter.
Time to take care of the weeds. Hello, Hello, hello.
Rato'yu ben bir alayım.
Hello, hello, hello.
Ama benim kaçtığımı sansın. Colt geliyorum, bekle. Abi kostümsüz Colt mu olur? Tamam.
Ha ha! Beaten by a boxing bo- oh, bother.
Ah. İyi oynadık. Arkadaşlar benim tekrar oyna seçeneğini kullan diye bir görevim vardı. O yüzden kullanıyorum. Tekrar oyna deyince savaşçılar yine değişiyor.
Rosa's my name, Botany's my game. Hello, hello, hello.
Ben bu oyunu iki bin yirmi ikiden beri oynuyorum yani. Ama iki bin yirmi üçte oyunu sildim. Bir yıl önce ekledim ve hesabım yani direktmen silindi. Git lan o benim. Git.
Hello, hello, hello.
Şurada biraz bekleyeceğim. Orada Rosa var.
Bloomin' heck!
Yok. Özür.
Bloomin' heck!
Tam zamanında ultimi kullandım.
Hello, hello, hello.
Bayağı iyi, iyi ilerliyoruz. Konuşamıyorum. İnşallah sesim duyuluyordur. Buraya gel. Buraya gel. Seni alacağım. Ben hala fark etmedim. Bana bak. İşte zafer buna denilir. İlk defa zafer
Girl.
olsa bayağı iyi ama. Hadi. Hadi bir destansı. Bari destansı. Tamam. on elmas. Hadi hadi. Bro kaç elmastı? Allah'ım lütfen alabileyim.
Brawn and beauty.
O yirmi dokuz elmas arkadaşlar. Bizim kaç elmasımız var? Bir şey söyleyeceğim. Şuradan ben ee, yirmi dokuzuncu sezonda. Ben burada ikinci sezondayım bu arada. Daha yeni yüklemedim oyunu yani. Bayağı bir altı aydır yedi aydır oynuyorum. Bir şey söyleyeceğim. Ben burayı bitirince bana efsanevi vermedi. Neden böyle oldu anlayamadım. Bakın arkadaşlar. Ee, dur kupa yolu. Biz star yoluna gireceğiz. Ben buraya star yolu diyorum. Bakın şurada efsanevi var ya. Onu bana vermedi bak. Bir es hayatımda şu an yani burada iki kere efsanevi çıktı. O da videoda olmadım. Ha? Bir şey söyleyeceğim. Ben yakında şu üç karakterlerden birini alıyorum. Yorumlara yazın. Spike mı? Crow mu? Leon mu? Bence Leon. Ben Leon alacağım. Leon çünkü aynı bana benziyor. Ve aşırı cool. Bakın aynı tip benim.
Yes!
Aynı tip benim. Ama benim onun gibi tek gözüm yok. Evet. Rosa'nın arkasında bitkisi var. Neyse. Biz öyle bir abarttık ki. on yedi dakikaya doldurduk. Artık Edgar zamanı geldi bebeğim. Artık Edgar. Edgar. Ed Her videoda boğulmak zorunda mı? Neyse.
Can't believe I have to do this.
Oyun dondu, gördünüz mü?
Let's go kick some.
Edgar'ın gücünden oyun dondu. O şeyi almadan gitmeyeceğim ben.
Back on the grind. I'm lagging.
Tamam.
Back on the grind.
El Primo'dan uzaklaşacağım. Görüyorum seni be bebek değil. Kör değil. Kör bebek. Oyun donuyor, oyun donuyor, oyun donuyor. Ne yapacağım?
Back on the grind.
Boşa kullandım El Primo'dan kaçmak için. Bir şey söyleyeceğim abi. Oyun öyle bir donuyor ki. İnternetim var benim aslında.
Big yikes.
Dynamike ya bir git. Gidin salın beni. Görmedim. Yemin olsun görmedim. Ultisini görmedim. Ultisini görmedim abi. El Primo zaten beni kovalıyordu. Ultisini ama harbi görmedim. Görseydim zaten kaçardım. Görmedim. Tek yedim.
I can't believe I have to do this.
Bu arada Edgar'ın bu kostümünden bayağı bir seviyorum. Tamam, Frank seçiyorum ve oynuyorum. Arkadaşlar sesim gel gelmiyorsa ya da kötü geliyorsa özür diliyorum. Çünkü bayağı bastayım. Yanlışlıkla anneannemin şeyini sildim. Mesajını. İnternet yine gidiyor. Da bayağı bekleyeceğim. Abi Frank'le o kadar çok iyi ki. Abi şu zehir bulutları aşırı gıcık ya. Edgar, Edgar. Yürü git Edgar. Oyun donuyor. Hiçbir şey anlayamadım. Şu an kamerada donuk görünmüyorsa arkadaşlar. Oyun böyle gidiyor bak. Şöyle donuyor bir anda. Ben bir yerlere basıyorum. Bir anda öldüm ciddi yani. Bir anda ödüm koptu. Oyun donduğu için bunu saymayalım. Bu ne oğlum? Bir şey söyleyeceğim. Baryozların tipi böyle mi oluyordu lan? Peki baryozu çok değişik. Hadi şu sesi çıkar. Oyunun bir sesini açayım.
Konuşmuyor. O ses var ya diye. O ses çıkarmasını istiyorum. Hadi bebeğim, hadi bebeğim, yüklen. İki saat senin bekleyeceğiz. Sesim gelmesi özür dilerim yineden. Bu sefer combo yaptım. Başka oyunlarında gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Bildirimleri açın arkadaşlar. Hepsini boşa kullandım. Bak renkle alay etme. Lan. Adam havada öldü lan. Vallahi billahi havada öldü. Altın koymuş. Neyse. Videoyu o kadar uzatmayacağım. Görüşürüz durun. Neyle bitirelim? Bakalım benim sekiz lan. Ne oldu lan? Bakın arkadaşlar sekiz bitin arkasında poposuna çarpı var.
Triangulation rocks the nation.
Götüne çarpı atmışlar. Yavrum yazık sana, götüne kim çarpı attı? Bak karakterlerin ön tarafından çok havalı ama göt taraf. Bak Darry'nin poposunda bir şey yok.
Sorry, noob.
Adamın arkasına gobert balığı.
This is so lame.
Mal gibi neden combo yaptıysam. Mal mıyım ben? sekiz bitte şimdi winner olacağız. Bak Hirosa ile winner oldu. Biz sekiz bit olacağız. Burayı bitireceğiz. Allah kahretsin, onu almayacaktım. Kuracak. sekiz bitte bayağı iyi kuruluyor. Tamam, uzak duruyorum size. Ah be! Bu olmadı. Onlar kazanırken biz kaybediyoruz. Bırakabilirsin nokta com. Mesela. Hadi biz kaybediyoruz. Bundan sonra videoyu bitireceğim. yirmi beş dakikada biter galiba. Tamam. Oldu bu video. Bunu yenersem oldu bu video. Bak kardeşim gider misin?
Bak kahretsin, kaktüse nasıl getiriyor beni? Yuh! Lan bir seni vuramayacağım ben. Bak bak atlıyor mecbur. Arkadaşlar hiç spreyim yok mu dersiniz. Colt'ta, ay pardon. Colt'ta spreyim var. Efsanevi sprey. Eyvallah.
Player one, get ready.
Evet, şu an pus kuruyorum. Bu adam nerede? Orada. Hadi video çekiyorum. Gel. Öldün artık. Gel. Şu sahneyle videoyu bitiriyorum. Bay bay.